Herkese selamlar. Bugün harika bir kek tarifiyle geldim. Kuru meyveli kek tarifiyle geldim. Yapımı çok kolay, hızlıca hazırlayabileceğiniz harika bir kek tarifi. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle kek kalıbını güzelce yağladım. Bu şekilde yağlarsınız, çıkmasında hiçbir sorun yaşamazsınız ve dolaba koyuyorum. O sırada kekimizi hazırlamaya başlayalım. Öncelikle 3 adet yumurtayı kasemin içerisine koyuyorum. 1 su bardağı toz şeker ve mikserle güzelce köpürene kadar çırpıyorum. İyice çırpalım ki hem yumurtanın kokusu çıkmıyor hem de kekimiz çok daha iyi kabaracaktır bu şekilde. Köpük köpük olana kadar güzelce çırpıyorum. Ve içerisine 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 adet limon kabuğunu rendeliyorum içerisine. Sevmediğiniz bir şey varsa kullanmayabilirsiniz veya sizin sevdiğiniz başka bir şey varsa onu ekleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi hazırlayabileceğiniz harika bir kek oluyor. Şöyle limon kabuğunu güzelce içerisine rendeledim. Biraz karıştırıyorum. Biraz un ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı unun üzerine koyuyorum. Direkt sıvının üstüne koymayalım. Biraz un koyup eklerseniz daha iyi olacaktır. Yavaş yavaş un ilave edip çırpıyorum. Toplamda sonunda ne kadar un kullandığımı söyleyeceğim. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Kıvamı bu şekilde olacak. Ve içerisine yarım su bardağı kuru kayısı, yarım su bardağı kuru üzüm kullanıyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. İyice her yerine gelecek şekilde karıştırdım. Ve kek kalıbımın içerisine ilave ediyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde eşit bir şekilde dağıtacağım hepsini. Birazcık sallayalım, eşit bir şekilde dağılsın. Bu şekilde 150 derecelik fırında fanlı ayarda güzelce pişiriyorum. Fırındaki halini size göstermek istiyorum. Bu şekilde bayağı kabardı, çatladı, çok güzel görünüyor. İyice piştikten sonra kürdan testinden de geçirirsek çok daha iyi olacaktır. Şöyle kürdan testinden de geçirelim kekimizi. Kürdanı aşağıya gelecek şekilde koyuyorum ve çıkarıyorum. Çok güzel pişti. İyice emin olduktan sonra tezgaha alıyorum ve bu şekilde 10 dakika bekletiyorum. 10 dakikanın sonunda kekimi ters çeviriyorum. Şöyle koyuyorum ve çeviriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kalıbı çıkarıyorum. Zaten hemen kendi kendine çıktı kalıptan. Gerçekten çok güzel oldu. Harika görünüyor.
Çok güzel pişti kekim. İstediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. İstediğiniz kuru yemişlerle hazırlayabilirsiniz. Her haliyle çok güzel oluyor. Bu şekilde kesip size göstermek istiyorum. Bu arada kekim ılık. Dayanamıyorum. Hemen servise almak istedim. Size bu şekilde göstermek istiyorum. Çok güzel görünüyor. Bir tanesini alayım, size yumuşaklığını da göstereyim. Gerçekten harika oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olun lütfen.